Herkese selamlar arkadaşlar, egoist pati kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla daha karşınızdayım. Dün güncelleme geldi. Güncellemenin tanıtım videosunu da çekmiştim. Kanalda bulabilirsiniz. Bu yeni gelen özellikleri çekmiştim. Bugün de dedim ki bir şımaralım. Daha iki gün önce efsanemi gerçek mi atmama rağmen bugün de efsanemi gerçek mi'nin yeni bölümünü çekiyorum. Çünkü siz çok seviyorsunuz ve bu güncellemeyle beraber efsane bug'lar, efsane taktikler buldum. Bunları da bir an önce sizlerle paylaşmak istedim. Bu arada hala uyumadım. Yani dün iki saat uyumuştum. O videodan beri hala uyumamış haldeyim. Gözlerimden uyku akabilir, o yüzden kusura bakmayın arkadaşlar. Şimdi siz hazır abone yapıştırırken, bir de bu videoya like yapıştırmışken ben güncellemeyle beraber gelen efsanelere başlıyorum. Bu arada üç günde iki tane efsanemi gerçek mi çektiğime göre buna bir hayvan eti gibi like gelir diye düşünüyorum. Ben bile like atacağım bu videoya, bak o kadar diyorum çünkü normalde iki haftada bir falan atıyordum. Şu anda iki günde bire döndü. Bokunu çıkartmamak lazım. Birinci efsanemiz şöyle. Bunları bana TikTok'tan ve Instagram'dan yolladınız. Hepinize teşekkür ederim. Bir kısmını da kendim buldum zaten. Şöyle alevi seçtiğinizde arkadaşlar böyle önünüzden yuvarlanan bir varil atıyor ya. O varili attığınızda onun içine girebiliyormuşsunuz. Bu arada şu anda gördüğünüz gibi Pochinki'nin içerisindeyim. Bir katliam oldu. Bir de kaybımız var. Çato kardeşimi kaybettim. Ama ben bu videoyu çekeceğim. Çok kalabalık, çok zorlanıyorum ama çekeceğim. Bayağı uğraşıyorum çünkü. Şu an sabahın altı buçuğu, deli gibi oyuncu var. Olayımızı hemen gösteriyorum arkadaşlar. Bunu yuvarlıyormuşuz. Bu yuvarlanıp gittiğinde en önüne gidip böyle duvar dibine girip çöktüğünüz anda laps içindeymişsiniz. Hemen test ediyorum. Aha, ses o. La hoş. Ya ben sana hoş demiyorum. Ben sana hoş demiyorum. Tamam. Varili saldım. Allah! Koştum. Selam aleyküm. <laughs> Oldu lan. Oğlum harbiden oldu. Bir dakika, şu an hareket edemiyorum. Bundan bir tık korkuyorum. Ah! Ah! Sıkamıyorum ama. Ya bir tık adım, bir adım öne gitmem. Hayır. Sıkıştım. Bir dakika. Şu anda görünmezim. Bunun içerisindeyim. Ama bu video içinde bu arada inanılmaz görünmezlikler var. Duvarların içine girmeler var. Neler neler göreceksiniz. Bu hiçbir şey ama bununla ilgili bir takım sıkıntılar var. Burada bunun içine giremedim. Bir dakika, bunun üstüne bir varil yollasam. Ve kullanılamaz. Oğlum ne yapacağım? Ne yapacağım? Ya hayır ya. Oğlum işe yarıyor ama bununla ilgili bir sıkıntı var ya. Bak çok üzüldüm. Vallahi billahi çok üzüldüm. Neyse, efsane değil, gerçekmiş ama çok daha iyileriyle birazdan devam ediyor. Bu arada şu anda dışarıdan beni kimse göremiyor. O konuda içiniz rahat olsun. İçeriden normalde dışarıya doğru ateş edebilmem lazım ama ben tam bir sığamadım gibi. Sığdım mı içeriden dışarıya da ateş edeyim. Az önce küçük talihsizlikler yaşadık. O yüzden ikincisinde yaşamamak ümidiyle farklı bir şey gösteriyorum. Yine aynı mantıkta ama bir tık daha farklı. Bak şimdi alevi attım buraya. Bu duvara yapıştı ya böyle. Bu duvara yapıştıktan sonra geliyorsun kanka buraya. Bir dur oğlum, bir dur artık. Oş. Hoş babiş, bir dur. Ha bak buradan atladığında evet. Buradan atladığında evet.
Tam değdirememişsin ki.
Burada olmuyor. Bak hemen öbür yere gidiyorum. Tamam tamam buldum buldum buldum. Hemen buldum bak. Bak bunu buraya yapıştırdım kanka, gördün mü? Buradan geliyorum. Selamünaleyküm.
Selam ale... Aleyküm selam.
<laughs>
Selam. Efsaneymiş. Geçelim sonraki. Oğlum ben bu güncelleme yeni geldi ya. Arada küçük dolandırılmalar yaşayabilirim ama şimdi göreceğinizde şok olacaksınız. Ananı avradını ne yaptım?
Bu arada gördünüz.
Sırada inanılmaz bir efsanemiz var. Yani bak.
Adam, adam.
Efendim.
I got a gun.
Adam, sen çok büyük adamsın da burada bir sürü adam.
I need some rune crystals.
Bu abi ne yapıyor ya? Ya tamam o huyun, o huyuna baksın, dur ben şunu anlatacağım. Arkadaşlar buzla ilgili bu bölümde efsaneler göster, yani efsane efsaneler göstereceğim size. Özellikle mesela bir yere rushlarken kullanacağınız hani şu artık klasikleşen bak hareketi gördün mü? Gup diye üst kattayım. Direktman mevzuya girebiliyorum. Bunlarla ilgili çok güzel taktikler göstereceğim ama şimdi bir saniye şunu bir de göstereyim bak. Hop selamünaleyküm, gördün mü hareketi? Şimdi bu normal kullanım alanı. Şurada adam gördüm bu arada. Bu normal kullanım alanı. Ben size bu buzun içine girmeyi ve bu buzun içinde görünmez olmayı, düşmanlarınızdan hasar yememeyi ama düşmanlara hasar vermeyi öğreteceğim. Efsane bir şey. Şimdi öncelikle nasıl yapıldığını anlatayım, sonra şurayı temizleyip devam edeceğim. Bak koşarken mesela tam şuraya atlayacağın zaman böyle atlıyorsun. Aa dur, tutunmam lazım. Böyle atlıyorsun, buraya tutunuyorsun ya. Tam tutunurken oraya duvar koyuyorsun. Duvar koyduğun zaman oradan tırmanma efekti yaptığında o duvarın içine giriyor. Dur bakayım becerebilecek miyim tekte? Tertemiz. Bak tertemiz. Bak inanılmaz hareket. Bak Çağatay, beni görebiliyor musun burada?
Evet abi. Ha yani e, silahın ucu kıyılı. Aa dur saklansan adamlar geliyor.
Bir dakika adam geliyor, dur dur adam geliyor. Bekleyin arkadaşlar, bak şimdi göstereceğim size bu taktiği. Oğlum bu dehşet bir şey. Bunun içindeyim ya. Bunun içerisindeyim şu anda.
Gel.
Bak ben buradan dikkat çekiyorum onların, tamam mı?
Gel oğlum gel burada.
Oğlum bu taktikle neler neler yapabilirsiniz ya. Bütün her yerde bu duvarın içine girebilirsiniz böylelikle. Bakalım biri rushlayacak mı üstüme doğru? Arkadaşlar bu arada boğazım artık parçalandı video çekmekte.
Gel.
üç yüz elli beşten de geliyor.
Gel. Aa gördüleri.
Çato ölürsen burada bayılsana Çato. Önümde bayılıp ölsene. Devam et.
Buradayım.
Ha, oraya git, oraya git. Orada kal A F K.
Burası mı?
Geliyor, geliyor, karşıdan geliyor. Bak şimdi.
Burada mı A F K? Burada mı bekleyeyim?
<laughs> Evet evet orada bekle.
Sen kafan gözüküyor kafan.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Anlamazlar beni. Dur şöyle saklanayım.
Dayı buradayım gel gel. Gel gel. Beş beş.
Gel gel. <laughs> Gel gel. Ah. Evet Çato, bir takım talihsizlikler oldu.
Aa,
Rakibe bir tık hasar verdim ama bazı talihsizlikler olmuş olabilir. Seni boşuna öldürdüm. <laughs> Ah, adam yanımda. Ah, vuramıyorum. E o bana vuruyor. Adalet mi lan bu? Vuramıyor mu koç?
Merhabalar. Ya şapka düştü, kel gözüktü. Arkadaşlar ben tam sığamadım. Normalde sığdığınızda gördüğünüz gibi ilk başta mermiler girdi ama ben tam sığamadım. Böyle ayaküstü yaptığım için. Normalde direkt sığdığınızda adamlar sizi fark etmiyor. Siz alayına laps laps diye vurabiliyorsunuz. Efsane değil, gerçek ve inanılmaz <laughs> güzel bir gerçek. <coughs> Şimdi ara ara böyle bonus şeyler de göstereceğim size. Çünkü neredeyse her binada farklı taktiklerle yapılabilen şeyler var. Mesela bu tarz binaların önünde böyle yapılar var, zımbırtılar var. Ya da hiç bunlara gerek yok diyorsan da geliyorsun buraya. Dur bunu denemedim bak şimdi artistik yapmayayım ama. Bunu buraya kuruyorsun babacığım. Aha oluyormuş bak. Selamun aleyküm. Buradan binalara atlayabiliyorsunuz. Bu efsaneler içinde değil ama onun haricinde de kullanabileceğiniz şekilli şeylerden bir tanesi. Dur lan, bunun bokunu çıkartmaya çalışacağım. Burada böyle ha şöyle şeylere kuruluyor mu? Kurulmuyor. Tamam. Buralarda olmuyormuş. Çok da bokunu çıkartmanın anlamı yok ama bu tarz şeylerde böyle binalara çok efsane araçlar yapabilirsiniz. Bunların içerisinde bonus olarak ekleyeceğim. Sakın kaçırmayın. İnanılmaz bonuslar var bu videoda. Bu arada alan dışında kalmak pahasına bunu göstermek istedim. Bonusların en güzeli bizi yurt dışında çok güzel temsil eden, büyük başarılara imza atmış Türkiye'nin gurur takımlarından Digital Athletics ve Futbolist takımlarına teşekkürlerimizi ve tebriklerimizi sizler aracılığıyla iletmek istiyorum. Siz de yorumlara F U T D A yorumları atarsanız gördüğünüz gibi oyun içerisinde Futbolistin simgesi var. Burada da Digital Athletics'in simgesi var. Onlara da gerçekten tebriklerimizi sunuyorum. Şimdi bonusların en güzelini geçtiğimize göre videomuza devam ki. Sırada Furya Evi diye adlandırılan Pochinki'de de oyunun içerisinde bol bol bulunan şu tip evler var ya, garajlar. Bunlarla ilgili inanılmaz bir efsaneye geldi. Şöyle demiş dostumuz, daha doğrusu videoda şöyle yapmış dostumuz. Buraya gelmiş, tam buradayken böyle yanlamasına buz duvarını çıkartmış. İçerideki adamı buradan yukarıya çık... Anasının gözü. Buradan üst kata çıkartmış. Hemen deniyorum. Çato bir buradan benim gözümden deneyeceğim. Tam sen buraya gel bakayım benim olduğum yere.
Ya boynum büküldü, kalkamıyorum.
<laughs> Bak şimdi biraz geri gel.
Gel. Durdu.
Arkadaşlar şöyle yapıyorsunuz. Buraya onun hizasına geliyorsunuz. Yere bunu koyduğunuz gibi. Allah aşkına o. <laughs> Oğlum inanılmaz. Bir dakika.
Nasıl taktiğe buradayım?
Bunun da bokunu çıkartabiliriz. Bunun da bokunu çıkartabiliriz. Çato gel buraya. Çato bak anlatıyorum. Ben burada duracağım. Sen dışarıdan yapacaksın onu, tamam mı?
Evet.
Bana doğru dönük bir şekilde.
Tamam.
Yapıştır bakayım.
Kal orada, yapıştırıyorum. Hazır mısın?
Yapıştır.
Gitme sen. Sen gitme.
Tamam yapıştır.
Gitme. Azıcık öne gel. Öne gel. Gel gel gel.
Geldim.
Gel. Bir tık daha.
Geldim.
Bir tık daha gel. Tamam, kal orada.
Yolla beni bakayım.
Hadi oğlum.
Oh no no. <laughs> Oha! Oğlum yukarıdayım. Abi inanılmaz. Oğlum bir şey değil mi? Bununla neler neler yapılır. Sadece bu binada değilmiş. Baba olay bu binada değilmiş. Bütün binalarda. Efsane değil gerçek ama şimdi diğer binalarda da göstereceğim. İnanılmaz iyi bu. Çato fırla başka binaya gidiyor. Lan buranın üstüne, bunun üstüne çıkar mı lan? Bir dakika.
Çıkar.
Bak içerideyim, atamıyorum.
Çıktı. Allah.
Bu uyma sen onlara. Beni bir uçur bakayım yukarı.
Ee, hemen kontrolümü sağlıyorum. Bir saniye bekleyin orada.
Hadi bunun üstüne çıkar be.
Bir tane, bir saniye şöyle bir gelelim.
Bırak bırak.
Allah.
Uyuma sen ona. Uyuma sen ona.
Uymuyorum ben ona. Bir tık geri gelmen lazım. Şu an koyuyorum. Koydum.
Uçur.
Ee, yetiş, yetiş, yetiş.
Oha! <laughs> Lan ne oldu öyle? Yüzdüm oğlum. Çato kaç kaç düşmanlar var. Hemen gidiyorum, başka evlere deneyeceğim.
Allah.
Arkadaşlar hemen buradaki mekana geldik. Çok hızlı davranmamız lazım çünkü hayatta çok adam var. Benim bu videoyu hızlıca size çekmem gerekiyor. Çato gir içeri. Şuraya geç bakayım.
Girdim.
Hazır mısın?
Yok. Buyurun.
Bir, iki, üç.
Hadi bismillah, hadi bakayım.
Oh! <laughs> Oğlum inanılmaz. Ya saçmalık.
Gel ben de seni çatıya. Gel.
Yok orada koyulmuyor. Bir dakika burada.
Ben koyarım.
Aha. Oğlum buradan da koyuluyor. Oğlum bir şey diyeyim mi? Arkadaşlar bu olayda yani Türkler hiçbir şeyi olduğu gibi kullanmaz. Üstüne bir şeyler katar. Biz de inanılmaz şeyler kattık üstüne. Gerçekten deli dehşet şeyler oldu. Bu video içinde göreceklerinize gözlerinizi hazırlayın çünkü dehşet şeyler var. Şimdi bir sonraki efsanemize geçelim. Bunu video içerisinde bonus olarak başka yerlere de koyabilirim. Bu arada sırf şunun hatırına bak, şu mükemmel şeyin hatırına bir like'ını bir de abone yapıştırmanı isteyeceğim. Çünkü sabahın köründe uykusuzluk içerisinde, yorgunluk içerisinde efsane bir video çekmeye çalışıyorum. Bir yapıştır aslan. Sırada araba uçurma deneyimiz var. Yani bunu daha önce hiç denemedik. Videoda arkadaş yapabiliyordu. Üzerine doğru bir araba geldiğinde buz duvarını çıkarttığında araba göklere uçuyormuş. Hemen tabii ki bunu test etmek için biz buradayız. Çato biraz geri gideceğim. Sen son sürat gel, tamam mı?
Tamam.
Yapıştır aslan.
Geliyorum.
Geliyor bakalım uçurabileceğim mi? Gel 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 gel.
Yarışmacımız Yaşar hazırlanıyor.
Anana! Bir dakika bir daha yapacağım, bir daha yapacağım. Oğlum boğazım, ses tellerim gitti. Gel kanka. Sana koyacağım, hazır mısın? <laughs>
Allah! Bir saniye, ben bunu işi bozacağım.
Bir dakika, bu olmadı. Bu olmadı. Dur ben bunu yapacağım arkadaşlar. Ben bunu yapacağım. Çato bir daha. Hadi bir daha. Bu arada üstünüze gelen rakipleri böyle kafayı yedirtebilir misiniz? Ama benim derdim uçurmak. Doğru zamanlamayı tutturmam gerekiyor. Kanka bas gaza gel. Hadi be! Lan! Lan!
Uçurdum.
Ya senin yapacağın işin dalağına sıçayım.
Ben seni uçurdum.
Beni değil, ben arabayı uçuracağım. <laughs> Tamam, yapacağım yapacağım. Yapamazsam da canım sağ olsun. Siz yaparsanız Instagram'dan bana atmayı unutmayın. Hadi bir daha bir daha bir daha bir daha bir daha. Bak buna bir kere el alıştım mı akar ha. Gel.
Uçur beni Pati.
Geliyor. Geliyor.
Ya ama ya.
<laughs> Gel.
<laughs>
Ne oldu?
Arkadaşlar doğru zamanlamayla yaptığınızda oluyor. Ben beceremedim. Bir dakika şu çocuğu kurtarayım. Oğlum araba patlayacak gibi ama. Aa ben öldüm. Çato bas. Çato bas. Arkadaşlar doğru zamanlamayla yaptığınızda oluyordu. En azından ben videoda gördüm. Ben burada beceremedim. O yüzden efsane mi gerçek mi diyemiyorum. Ama ilginç şeyler oluyor. Araba onun içinde kalıyor. Doğru zamanlamayı ayarlarsan piçu diye ta gökyüzüne kadar uçabiliyordu. Ben bunu beceremedim. Geçelim bir sonrakine. Sırada belki de P U B G Mobile tarihinin en efsane olayı var. Yani bunu TikTok'ta gördüm. Kimden gördüğümde söyleyeceğim. O çocuğa destek vereceğim. P U B G bize fark etmez. Beni etiketlemiş. Aga bak ne buldum, destek ver demiş kardeşim. P U B G bizi fark etmez. Ben seni fark ettim ama. Teşekkür ederim. Mükemmel bir efsane bulmuşsun. Eğer gerçekten oluyorsa, videoda oluyordu. Arkadaşlar bu bug sayesinde duvarların içerisinden geçebiliyoruz. İçerilere ateş bile edebiliyoruz. Anasının gözü gibi bak. Bak yapılışı çok basit. Alıyorsun duvarı, arabanın ortasına koyuyorsun. Araba yukarı çıktı mı? Sen de yukarıya çıkıyorsun. Arabaya biniyorsun, iniyorsun, duvarların içinden geçtin. Bak şimdi gösteriyorum hemen size. Çato inanıyor musun olacağına?
Gram inanmıyorum.
<laughs> Bak şimdi bak. Bir dakika. Tam böyle güzel ayarlayayım şunu. Bak.
Şey, çalışların değil mi?
Arabayı yukarı koydum bak.
Oha!
Gördün mü? Araba yukarıda kanka. Şimdi geliyorum buraya.
Evet.
Kendimi de yukarı çıkartacağım.
Bu arabanın altında niye bir şey yok? Nasıl çıkarttın bunu?
Bekle bekle rahat ol. Lan buz koydum, sen de gözükmüyor herhalde. Bak buraya da bir tane koyuyorum. Hemen. Kendimi de yukarı çıkarttım. Arabaya bindim. Arabadan indim. Olmadı.
Hayırlı olsun.
Pop.
Duyduk geldik.
P U B G bizi fark etmez. Adamlar seni fark etmemekte haklıymış.
<laughs>
Niye olmadı? Bir daha deniyorum. Geldim. Arabaya bindim.
Oha!
İndim. Ee? Bir dakika, nasıl yaptığına bir daha bakacağım. Oğlum adam benim yaptığımdan farklı bir şey yapmamış ki. Çato bunları bir kır bakayım. Vallahi arkadaşlar videoyu izledim, aynısını yapıyor bak. Buradan koyuyor. Bu yukarı çıktı mı babam?
<laughs>
Bir şeye benzdirdi sabah. Tövbe. Rabbül Alemin. Bir dakika yapacağım. Çağatay galiba biz bir başyapıt yaptık.
Tövbe bismillahirrahmanirrahim.
Galiba biz bir başyapıt. <laughs>
Oha! Kardeşim ne bulmuşsun be?
Çağatay sana kabaran bir şey var. Oğlum bu niye böyle oldu?
Tövbe estağfurullah.
Ha, ha, tamam tamam.
Allah!
Bak yapıyorum. Bir daha yapıyorum. Adam buraya bunu alıyor. Bir dakika tam ben de ortalayayım. Koyuyor. Acun abi Almanya'dan geliyorum, size beatbox yapacağım ya. Bu niye böyle Rabbül Alemin? Ha dur bir daha deniyorum. Ben bir de pes etmek var mı? Yok. Bak dikel.
Yok.
Ha çocuk da aynı bu şekilde yapıyordu. Çato beni bir havaya kaldırsana. Benim şeyim bitti, buzum bitti. Hayır kaldır bakayım beni.
Buyurun kal.
Selamünaleyküm. Bak buraya geliyor.
Hayır.
Arabaya arabaya biniyor. Çağatay ben arabaya binemiyorum. Bir dakika.
E buyurun bir dakika kaldırayım.
Hayır bir dakika. Merdiven yapacağım buradan. Tamam.
Evet. Evet. Buradan merdiven yapayım. Aa bin çıktı. Bak burada biniyor. Yer değiştiriyor. Lan in in. Yer değiştiriyor. Bir şeyler yapıyor. Sonra arabadan indi. Ya kardeşim hani oluyordu ya? Oğlum ben bu bir saattir şununla uğraşıyorum ya. Arkadaşlar ben bu kardeşimin TikTok videosunu şu anda ekrana nasıl... Yani o yaptığı kısmını koyuyorum sadece. O yapmış, helal olsun, biz yapamadık. Bana göre efsane mi gerçek mi derseniz efsane. Eğer siz yapabiliyorsanız lütfen bana Instagram'dan atın bunu. Nasıl yaptınız ya? Geçiyoruz. Zurnanın zırt dediği, zort dediği yere geldik arkadaşlar. Bu hareketlerle sukula ve çoğu binaya inanılmaz baskınlar atabilirsiniz. Az sonra Toki'de de yapabileceğiniz çok güzel hareketler göstereceğim. Mesela önünüzde bir adet duvar mı var? Ne yapmanız gerektiğini hemen anlatıyorum size. Bak şimdi koşmaya başlıyorsun. Önündeki duvara geldiğin gibi yapamıyorsun. <laughs> Bir dakika. Bak duvarı koydun. Selamünaleyküm, duvarın arkasındayım. Oğlum mükemmel hızlı geçiyor. Gerçekten inanılmaz hızlı geçiyor. Bak şurada da yapmaya çalışacağım. İnşallah tek de becerebilirim. Hadi be, becerseydik çok güzel olacaktı. Direkt ben buradan içeriye girebilecektiniz. Gerçekten çok çok efsane bir hareket. Burada artık efsane mi gerçek milere girmiyorum. Çünkü çok şekil şekil hareketleri arka arkaya vereceğim. Az önce gösterdiğim taktiği bir daha gösteriyorum. Burada da işe yarıyor. Bak buraya geliyorsun. Duvarı bir koyuyorsun. Bak çatom yukarıda, selamun aleyküm.
Hop.
Sen de buradan istersen girebilirsin.
Selamünaleyküm.
Yine mükemmel bir taktik. Bak ellerim çok hızlandı. Alev alev çok hızlı bir şekilde anlatmaya devam ediyorum. Mesela bu binaya, okula şuradan da artık bir girişiniz var kardeşim. Az sonra göstereceklerime şok olacaksın. Merak etme. Bekle. Bir tane daha hemen buraya kadar gelmişken kolayından göstereyim. Burada şu deliklerden selamünaleyküm diye yukarıya çıkabilirsin. Bak babaya geliyorum şimdi bak. Burada oyunun en gıcık noktasına dünyanın en kolay hareketiyle çıkmanızı gösteriyorum. Şunları da toplayalım, Allah bereket versin. Genç adamız lazım olur. Buraya geliyorsun kanka. Şuraya çıkmanı sağlayacağım. Buraya geldin. Ayağının altına buzu seriyorsun. Hop selamlar. Hemen bunu da buradan kırdın mı? Burası senin mekanın. Burada istediğinle uğraş. Burada istediğini tara. Burası da efsane. Şimdi doğrudan Toki'ye gidiyorum çünkü Toki'lerde de dehşet şeyler var. Şimdi yapacaklarımızın yine sınırı yok arkadaşlar. Buradan gelip şöyle bunu koyup buraya çıkabilirsiniz. Rakiplerinize sürpriz bir baskın yapabilirsiniz. Az önce gösterdiğim taktiklerin yine tıpatıp aynısı ama kullanım alanları inanılmaz geniş. Çatom yerini biliyorsun kardeşim, bu.
Buyur abi.
Hop üst katta baskın mı var? Selamun aleyküm, F B I geldi.
Hadi selamünaleyküm. Abi kaldım.
Lan ne oldu? <laughs>
Kaldım. Boyum yetmedi.
Bak şimdi arkadaşlar.
Bir dakika, üst kat gözüküyor mu?
Gözüküyor.
Harbi mi?
Geç.
Ah! Bomba! Lan! <laughs> Bir şey diyeceğim. Yukarıdan hiç gözükmüyorsun. Bir dakika dur.
Allah aşkına.
Seni indireceğim, ben yapacağım. Oğlum daha güzelini bulduk. Bir dakika. Arkadaşlar bu videoyu daha ilk günü olduğu için zar zor buldum. Daha günler içerisinde çok çok daha iyilerini bulacağım. Bu video için hatamız da olursa kusura bakmayın. Şimdi dur ben bir orayı
Ali selamünaleyküm.
Ananı avradını. Oğlum ben nasıl?
Bir saniye hemen.
Ya kameramın şarjı bitmiş. Bekle. Canlarım hangi bölümde kamera gitti bilmiyorum ama az önce kameram gitti, kusura bakmayın. Şimdi devam edeceğim. Çato gözüküyor muyum ben oradan?
Abi gözüküyorsun ve Tokyo'ya baskı.
Oğlum ben nasıl gözüküyorum, sen gözükmüyorsun. Dur geri indim. Da. Lan bu çocuğu niye bıraktın? Alo alo.
A V M çıktı şansımıza.
Alo. Vurmuyoruz vurmuyoruz. Selamünaleyküm. Lan çocuk öldü ya. Kankam. Alo. Sesim geliyor mu? Türk sen zıpla la, Türk sen zıpla. Beni duyuyorsan zıpla. Oğlum sen hep zıplıyorsun. Gel gel. Gel gel. Come come. Come lan come. Dude come on. Come with me. Follow me follow me gel.
Dayı nerelisin?
Çatı arabada inemiyorum.
Ben de. Lan adam bizi arabaya kilitledi. Dayı anahtarı ver.
Tamam ayarlardan yaptım ben. Dur. Bro come come. I am magician. Ben büyücüyüm. Sihirbazım. Okay. If you okay jump. Bro mal mısın? Gel gel. Gel gel. Ah! Ay hoş. No no.
Dayı gel no.
No no. Ne yapıyor bu çocuk?
Hayır.
Çocuk deli etti kendini. Bu nereliymiş? Ben bu çocuğa nasıl derdim anlatayım Çağatay? Adamın bayrağına bilmiyorum.
Em bu nereli bu be?
Brezilyacalı mı bu? Ya arkadaşlar biz...
Çalım.
Ya bütün muhabbetin içine sıçtı. İki saattir uğraşıyoruz ya. Of! Tamam biz göstermeye devam edelim. Bak bak. Verdim coşkuyu. Ya sen gerizekalı, sen niye... <laughs> Sen dur orada, sen normal dur.
Ya.
Uçurdum seni bak.
Hop.
Nasıl? Hop nasıl bir anda oradayım?
Hop. Nasıl taktiğe buradayım?
Oğlum bir şey değil mi? Bu taktik inanılmaz işe yarıyor ya. Hop. Nasıl bir anda çatıdayım? Arkadaşlar bu efsane mi gerçek bir bölüm? Bir tık kısa oldu. Bir tık da karışık olmuş olabilir. Çünkü dediğim gibi güncelleme yeni geldi. Ben de daha yeni yeni bulmaya çalıştım. Hasta halim, uykusuz halimle bu kadar oldu. Kusura bakmayın. Abone olup like atarsan çok mutlu olurum. Başka videolarda tekrar görüşmek dileğiyle. Bay bay. Oğlum beni uçurdun sen be ha.
Uçururum seni ha. Bak gördün mü?
Hop nasıl taktiğe buradayım?
Hop. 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 Dayı çık. Dayı çık.
<laughs>
Dayı. Bak.